Hey senin delikanlılığına. Sarı Kara Fatma'ya ben Cazibe'yle tatile giderim çünkü benim nikahlı arvadımdı demek bu kadar çetin mesele.
Ya böyle ağlayıp durma Cazibe ya. Bak ben de kendimi çok kötü hissediyorum.
Yok Makbule bacı, ağlayayım ağlayayım. Ben ahman tekiyim. Yani böyle sabah tezden bu adam burada böyle Sarı Kara Fatma'ya ben evli değilim. Böyle geri kayıt diye yalvarırdı. Ben ne eşittim ki böyle tatile gedek diye hamısını yadımdan çıkardım. Ben ahman biriyim.
Öyle deme Cazibe ya. Bak ben ki bütün erkeklerin kinyas, bütün kinyasların kaypak olduğuna acı tecrübelerime dayanmış bir kadın olarak... Yani ben bile inandım senin kinyasın adam olacağına. Ama nereden bilelim ki içindeki o kötü kinyas tekrar ortaya çıksın. Senin bir suçun günahın yok bu işte.
Yok, bütün günah benim Makbule bacı, bütün günah benim. Sen böyle vatandaşlık almak için ere gittiğin adama böyle aşık ol, iplerini böyle eline ver. O da senin böyle pişiyle sıçanın oynattığı gibi oynar. Sana da böyle burnunun suyu aka aka çamadığını boşalt. Boşalt. Bir dakika. Ben çamadanımı niye boşaltıram ki? Benim artık burada ne işim var?
Cazibe, bak düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi?
Ya Barış. Başlatma mıçı agandan şimdi kardeşim. Allah Allah ya. Kandırıp yatmasaydın oğlum o zaman sen de kızla. Deli misin nesin? Ha tatildeyim, nah tatildeyim. Eve şimdi girdim. Hallettim işlerimi, hemen geri döndüm. Ulan salak, Cazibe'yle gitsem niye bu kadar erken döneyim? Simge'yle gittim. Geldi evet, seviyorum affettim falan dedi. Geldi, o da benimle geldi. Ne yapayım yani? Allah Allah. Bozulmaz mı oğlum? Bozuldu tabii ya. Bak daha kapıyı bile açmadı. Kendim girdim. Hemen ilk günden tavra başladı. Hadi anlatırım sonra. Hadi. Cazibe. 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 Bakkala gitti herhalde. Lan Cazibe'nin kıyafetleri nerede? Kutsal Bakir'in nevresimi de yok. Geyikler yok, boncuk yok. Cazibe! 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 Nereye gitti bu ya? Bu ne ya?
Kemal, sen bu mektubu okuyanda ben çok ama çok uzaklarda vətənim Azərbaycanda olacağım.
Kızım sen ne yaptın ya?
Bilirəm ki bunu okuyanda kızım sen ne yaptın ya deyəcəksən. Ama belə olmalıydı Kemal. Bir daha onu gördüm ki sen benim senin için kiməm sualine əsla bir qərar veremeyeceksin. Səhv başa düşmə. Ne seni ne de Simge'yi günahkar hesap eləmirəm. Mən sadəcə sənə bu qədər yaxın ama eyni vaxtda bu qədər uzaq olmağa dözə bilmirəm. Bu yüzden en yaxşısı deyəsən bu saxta evliliği bitirmek lazımdı. Çünkü ne sende ürəyinin sesini eşidən ürək, ne de məndə sənin qərar verməyini gözləyən səbir var. Böyük xəyallarla gəldiyim bu ölkəyi bir o qədər böyük xəyal qırıqlığıyla qoyub gedirəm. Ama neyniyim, yenə də səni tanımaq gözəl idi. Simgə ilə sənə xoşbəxtlik arzu edirəm. Uşağınız olsa adını Cazibe qoyarsınız. Ya da oğlan olsa belki Cazip filan koyarsınız. İmza Bayırgülü. Not: Dolapta düşbere var, Barış'a ver de yazık heç olmazsa axırıncı dəfəyə yesin.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.